Uzayda reklam filmi çektiler. Elektronik mühendisi Atataş, elektronik teknisyeni Abdullah Eren ve uzay bilimleri üzerine araştırmalar yapan Serkan Taşpınar, tasarladıkları mini uzay taşıtıyla yaklaşık otuz beş bin metre yükseklikte reklam filmi çekti. Projede Full H D bir kamera kullanıldı. Soğuk geçirmeyen özel bir plastik malzemeyle kaplı modül, bağlı bulunduğu balonun yardımıyla gökyüzüne salındı. Balon iki buçuk saatlik bir yolculuğun ardından otuz beş bin metreye yükseldi. Stratosfer tabakasına ulaşan modül içindeki kamera bu yolculuğun her anını görüntüledi. Kamera önüne konulan sponsor firmanın berber koltuğuna ait fotoğraf da saniye saniye görüntünün içinde yer aldı. Böylece uzayda reklam filmi de çekilmiş oldu. Çekimlerin ardından sıfırın altında elli beş derecede balonun patlamasıyla modül düştü. Tekrar dünyaya dönen modül binlerce metre yükseklikten üzerine monte edilen küçük ve özel bir paraşüt yardımıyla indi.